Sevgili dostlar merhaba, bir programla yine birlikteyiz. Ümit ederim iyisinizdir. Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Bugün Ukrayna Savaşı'ndan, Rusya'dan, Trump'tan, Avrupa'dan bahsedeceğiz. Ve şu sorunun cevabını arayacağız. Trump'ın sabrı tükendi mi? Ondan duymaya alışık olmadığımız sözler söylemeye başladı A B D Başkanı Donald Trump. Putin için ne dedi? Delirdi diyor Putin için. Gereksiz yere insanları öldürüyor diyor. Hatta Trump dedi ki Putin ateşle oynuyor. Ukrayna'nın hepsini istiyor. Israr ederse Rusya'nın çöküşüne yol açacak diyor Trump. Ve daha neler söylüyor neler. Almanya'nın çiçeği burnunda Başbakanı Merz ise Ukrayna'ya uzun menzilli füzeleri Rusya'da kullanma izni verdiklerini açıkladı. Ortalık karıştı. Almanya Başbakanı, başbakan olalı üç hafta oldu. Ukrayna Devlet Başkanı Zelenski ile üç kez görüştü. Almanya'nın yeni hükümeti Ukrayna'ya bu kadar çok önem veriyor. Rus tarafı ise üçüncü Dünya Savaşı'ndan bahsediyor. Ukrayna Savaşı enteresan bir aşamaya, ilginç bir merhaleye geldi. Belki de bir yol ayrımındayız. Ukrayna nereye gidiyor? Barış yakın mı? Yoksa savaş tüm Avrupa'ya mı yayılacak? Üçüncü Dünya Savaşı mı geliyor? Nükleer bir savaş mı geliyor? Korkunç senaryolar önümüzde açılmış durumda. Rusya günlerdir rekor sayıda füze ve insansız hava aracı ile Ukrayna'ya saldırıyor. Şehirlerin üzerine ölüm olup yağıyor. Sivil kayıplar var. Barış görüşmelerinin gündemde olduğu bir dönemde Rusya'nın saldırıları Putin'in ateşkes ile aslında ilgilenmediğinin işareti sayılıyor. Rusya bir yandan ateşkes tekliflerinde bulunuyor ama diğer taraftan Ukrayna'nın sivil asker demeden şehirlerini, yerleşim yerlerini vuruyor. Bu durum Putin'e karşı sınırsız saygı ve sabrıyla bilinen Amerika Başkanı Trump'ı bile kızdırdı. Artık siz hesap edin gerisini. Trump birkaç gün içinde iki kez, hatta üç kez Putin hakkında açıklama yaptı. Bu durumdan hoşlanmadığını, hayal kırıklığına uğradığını söyledi. Trump konuşurken sanki sevgilisi terk etmiş biri gibi konuşuyordu. Trump, Truth Social'da yaptığı açıklamada ise bakın neler söyledi. Putin'e dedi bir şeyler oldu. Putin'e ne olduğunu bilmiyorum. Kesinlikle çıldırdı. Onu uzun zamandır tanıyorum. Her zaman onunla iyi geçinirim. Ama şehirlere roketler gönderiyor ve insanları öldürüyor.
Ve bundan hiç hoşlanmıyorum. Gereksiz yere bir sürü insanı öldürüyor dedi Donald Trump. Rusya'nın saldırılarını gereksiz olarak nitelendiren Trump, Putin'i kastederek her zaman Ukrayna'nın tümünü istediğini söyledim. Putin Ukrayna'nın tümünü istiyor, bir kısmını değil. Ve belki de bu doğru çıkıyor. Yani bu tahminim doğru çıkıyor. Ancak eğer bunu yaparsa Putin Rusya'nın çöküşüne yol açacak dedi Trump. Bu çok enteresan. Bakın bu cümleler evet ağızdan bir kez çıkmış ama laf olsun diye mi çıkmış? Bir bilinçaltını da yansıtıyor. Bu enteresan çünkü Trump bu tür çıkışları daha çok Ukrayna aleyhine yapardı. Zelenski'nin Ukrayna'nın tamamını kaybedebileceğini söyler dururdu. Şimdi ise Trump, Putin'in Ukrayna'nın tamamını alma hırsının Rusya'nın çöküşüne yol açabileceğini söylüyor. Amerika Başkanı'nın Rusya'nın çöküşü ihtimalinden bahsetmesi bana kalırsa çok büyük bir olay. Bir devletin çöküşünden olasılık olarak bile bir başka devletin liderinin bahsetmesi önemlidir. Rusya'nın çöküşü ne demek? Rusya biliyorsunuz tıpkı Selefi Sovyetler Birliği gibi bir federasyon. Rusya yirmi iki cumhuriyetten oluşuyor ve Rusya'da seksen beş federe yapı var. Rusya Federasyonu'nun çökmesi demek bu yapıların bir kısmının Moskova'dan ayrılması demek. yirmi iki cumhuriyetten birçoğunda etnik Türkler yaşıyor. Ayrıca din olarak Müslüman birçok halk da bu cumhuriyetlerde yaşıyor. Üstelik Dağıstan gibi, Çeçenistan gibi bazı cumhuriyetler Türkiye'ye oldukça yakın bir mesafede. Trump Rusya'nın çöküşünden bahsederken bunları mı kastediyor acaba? Yani Rusya ayrılacak, mesela Dağıstan Cumhuriyeti mi olacak ayrı bağımsız? Tataristan mı olacak? Çeçenistan mı olacak? Acaba bunları mı kastediyor Trump? Trump'ın Rusya ile ilgili şoke edici açıklamaları bununla sınırlı da değil. A B D Başkanı Trump beş ay önce başkanlık koltuğuna oturmasıyla Putin'i ve Rusya'yı büyük bir felaketten kurtardığını da söyledi. İtiraf etti. Trump dedi ki Vladimir Putin'in anlamadığı şey, ben olmasaydım Rusya'nın başına çok sayıda gerçekten kötü şey gelmiş olacağıdır. Ve gerçekten kötü şeyler. Putin ateşle oynuyor dedi Trump. Bunlar çok önemli sözler, önemli itiraflar. Trump aylardır Rusya'nın Washington'daki adamı gibi davrandı.
Batı bloğunu ikiye böldü. Rusya aleyhindeki Amerika'yı tam tersi bir istikamete çevirdi. Amerika'nın Ukrayna politikasını tanınamaz hale getirdi. Biz bunları söyledik durduk. Şimdi Trump kendi ağzıyla itiraf ediyor. Rusya'yı kurtardığını söylüyor. Amerika Başkanlığı'nın görevi Rusya'yı kurtarmak mıdır? Evet, Trump Rusya'yı ben kurtardım demek istiyor. Peki bu ne anlama geliyor? Trump iş başına geçmeseydi Rusya'nın başına ne gelecekti? Yoksa Washington D C'de, ne bileyim C I A'de, Pentagon'da, Amerikan Dışişleri Bakanlığı'nda Rusya'yı içten karıştıracak bir projenin düğmesine mi basılmak üzereydi? Trump geldi ve hayır basmayın o düğmeye mi demek istedi? Veya Trump geldiğinde Ukrayna'ya verilecek bazı yeni silahlar mı hazırlanmıştı? Uzun menzilli yeni füzeler mi mesela yüklenmeye hazırdı da Trump geldi bunları durdurdu? Bunları bilemiyoruz ama Trump şunu söylüyor. Ben gelmeseydim diyor, Rusya'nın başı fena halde dertte olacaktı. Rusya diyor çökebilir. Putin ateşle oynuyor. Rusya'yı ben kurtardım. Ben olmasaydım başına gerçekten çok kötü şeyler gelecekti. Bunları söylüyor Trump. Bunlar ciddiye alınacak sözler. Ukrayna'da savaş sürdüğü sürece Rusya'nın zayıf karnı Ukrayna olacak. Rusya'yı Ukrayna üzerinden vurmak çok kolay. Savaşın Rusya'ya bir zararı da tüm gücünü Ukrayna'dan gelen saldırılara göre ayarlamak zorunda olması. Yani şu anda Rusya'ya ikinci biri daha saldırsa Rusya'nın hali perişan olur. Çünkü Rusya sınır boylarındaki askerlerini bile Ukrayna sınırına taşıdı. Bırakın sınır boylarını, Ukrayna ile olan sınırında bile yeterli asker bulunduramıyor Rusya. Kursk neden işgal edildi? Bundan dolayı işgal edildi. Rusya bütün gücünü Ukrayna Savaşı'na yoğunlaştırmış durumda. Savaş başladıktan sonra Moskova, Suriye'deki, Libya'daki, Kafkasya'daki güçlerinden bile bir kısmını Ukrayna'ya kaydırmak zorunda kaldı. Ermenistan'a verdiği desteği niye kesti? Veya Ermenistan'dan parasını alıp Ermenistan'a silah gönderememesinin nedeni neydi? Yine Ukrayna Savaşı'ydı. Hindistan'dan parasını alıp Hindistan'a S dört yüz gönderememesinin nedeni neydi? Yine Ukrayna Savaşı'ydı. Bunlar bize şunu gösteriyor. Rusya'nın gücü her yere yetmiyor ve Rusya Ukrayna Savaşı nedeniyle çok büyük bir zaafın içerisine düşmüş, çok büyük bir güç kaybının içine düşmüş durumda. Bu dönemde Rusya'nın farklı yönlerden saldırılara açık olduğunu görebiliyoruz. Belki de Trump'ın işaret ettiği bu açıklardı.
Diğer taraftan Rusya'nın savaşa odaklanması onu bir tür savaş makinesine çeviriyor ve güçlendiriyor. Bir yönden güçlendiriyor. Tek bir amaç etrafında birleşen ülke savaş alanında umulmadık bir atılım yapar ise Rusya bu savaştan tüm Avrupa'yı işgal edebilecek bir güçte bile çıkabilir. Avrupa'nın korktuğu da bu zaten. Ukrayna'da Rusya'yı boğmak istiyorlar. Üstelik savaş sayesinde Rusya dışarıda yeni dostlar kazanıyor, ortaklar buluyor. Kuzey Kore, İran, Çin mesela, bu üçü ön planda görünüyor. Onlarla işbirliğini Ruslar artırıyor. İran, Rusya ve Çin mesela ortak askeri tatbikatlar yapıyorlar. Bu üç ülke Arap Denizi'nde en son ortak askeri tatbikat yaptı. Rusya ile Çin Pasifik'te ortak tatbikatlar yapıyor Amerika'ya karşı. İşte bu ülkeler arasındaki yakın ilişkiler kurumsal hale gelir ise Rusya bileği bükülmesi çok zor bir askeri güce de dönebilir. Trump'ın sözlerine dönecek olur isek Moskova'nın buna yanıtı karmaşık oldu. Kremlin sözcüsü Peskov barış görüşmelerini ayarladığı için Trump'a, Amerikan halkına minnettar olduklarını, ancak sürecin oldukça duygu yüklü olması nedeniyle kişilerin fazlaca duygusal olabileceğini, duygusal reaksiyon verilebildiğini söyledi. Başka bir ifadeyle Peskov, Trump'ın sözlerini yumuşatmaya çalıştı. Trump'ın Rusya ile ilgili açıklamalarını aşırı duygusal ortama bağladı, bir tür duygu patlaması gibi değerlendirdi. Ancak Rusya Güvenlik Konseyi Başkan Yardımcısı ve eski Rusya Cumhurbaşkanı Dimitri Medvedev, Trump'ın açıklamalarını yaşlı bir adamın duygusal patlaması olarak görmedi. Medvedev, nükleer başlıklı gibi sosyal medya mesajında şöyle dedi. Trump'ın Putin'in ateşle oynadığı ve Rusya'ya gerçekten kötü şeyler geldiği yönündeki sözlerine gelince, ben sadece gerçekten kötü tek bir şey biliyorum, o da üçüncü Dünya Savaşı'dır. Umarım Trump bunu anlar. Medvedev böyle söyledi. Medvedev Putin'in sağ kolu gibi bir şey. Cumhurbaşkanlığı yapmış birisi ülkede, başbakanlık yapmış birisi, önemli bir isim. Bazıları Medvedev'i alkol sorunu olan, zaman zaman aşırı açıklamalar yapan biri olarak görüyor, hafife alıyor. Oysa ki Moskova'daki hava aynen Medvedev'in düşündüğü gibi.
Ruslar artık ısrar etmiyorlar, kanırtıyorlar. Ukrayna meselesinde öylesine diretiyorlar ki tüm Rusya nükleer silah kullanma seçeneğini asla dışlamıyor. Ruslar pek çok riski göze almış durumdalar. Bu işin sonunda önemli bir Ukrayna şehrinin başına nükleer bomba düşebilir. Bu bombanın en azından ilki veya ikincisi, yani kaç tane atacaklarına göre değişir bu, uyarı mahiyetinde olacaktır. Rusya taktik nükleer silah da kullanabilir. Ama taktik nükleer silahın yeterince mesaj vermeyeceğini düşünürlerse bir kasabaya veya küçük bir şehre bir atom bombası atmayı da göze alabilirler. İnatlaşma böyle devam eder ise Avrupa ülkeleri, Amerika, İngiltere artık kim olursa olsun Ukrayna'nın eline Rusya'yı vurabilecek etkili füzeleri verir ise ve bu füzeler Rusya'nın önemli şehirlerine birer birer düşmeye başlar ise Moskova elleri böğründe yaşananları seyretmez. Maalesef Batı ve Kuzey Avrupa ülkeleri de meseleye ölüm kalım meselesi olarak baktıkları için ciddi bir inatlaşma içindeler. Onlar da diretiyor, onlar da inatlaşıyor. Bu süreçte Rusya birden fazla Ukrayna şehrini nükleer silahlarla vurmak zorunda kalabilir. Kalabilir diyorum, bu onların hissiyatı. Bu ise uluslararası ilişkilerde pek çok psikolojik eşiğin aşılması anlamına gelir. Nükleer silahları birileri kullanmaya başlarsa diğerleri de sıraya geçebilir. Trump'ın Putin'e ve Rusya'ya karşı ekstra sabırlı olduğunu başta söylemiştim. Trump Rusya ile karşı karşıya gelmek istemiyor. Belki de Ukrayna'yı Rusya'nın payı olarak görüyor. Belki bilmediğimiz bir şeyler var. Trump diğer taraftan Avrupalıların Rusya'yı çiğ çiğ yemesine de karışmayabilir. Rusya ile doğrudan kendisi karşı karşıya kalmadıkça Avrupalıların Rusya ile savaşmasında Trump bir sorun görmeyebilir. Başka bir deyişle masrafları Avrupalılar öder ise Amerika Ukrayna'ya veya bir başkasına silah bile satabilir. Trump'ın kendisini bu savaştan soyutladığını söylemiştik. Bu benim savaşım değil diyor Trump. Oysa ki Trump'ın atladığı bir şey var. Amerika Trump'ın babasının çiftliği değil. Bir ülke burası.
Devletlerin devamlılığı olur. Sizden önceki başkanın yaptıkları size miras kalır, sizi bağlar. Trump açıkça Ukrayna Savaşı'nı eski başkan Biden'ın, yani Amerika Birleşik Devletleri'nin başlattığını kabul etti, bunu ilan etti. Trump Ukrayna Savaşı nedeniyle Biden'ı, Zelenski'yi ve Putin'i sorumlu tuttu. Sonra da çıktı dedi ki bu benim savaşım değil. Öyle bir dünya yok. Bu savaşı Amerika Birleşik Devletleri başlatmış ise bunu durdurmak yine Amerika'nın sorumluluğunda. Washington'da oturan başkanın değişmiş olması Amerika'nın siyasi sorumluluklarını ortadan kaldırmaz. İşte Trump'ın anlamadığı bu. İkinci olarak Trump, Ukrayna ile aramda büyük ve güzel bir okyanus var diyor. Yani Atlas Okyanusu'nun kendisini, Amerika'yı bu savaşlardan koruyacağını düşünüyor Trump. Oysa ki Rus orduları batıya doğru ilerlerse veya Ukrayna üzerinde nükleer bombalar patlatmaya başlar ise hiçbir okyanus Amerika'yı koruyamaz. Artık Kuzey Kore'nin bile Amerika'ya ulaşabilen füzeleri var. Çin'i, Rusya'yı saymıyorum bile. Özetle Trump, Rusya-Avrupa çarpışmasında yer almak istemiyor. Ama Birinci ve İkinci Dünya Savaşı'ndaki akıbet tekerrür edebilir. Amerika daha zor şartlarda önümüzdeki yıllarda Rusya ile yüzleşmek zorunda kalabilir. Tüm anlattıklarımızı özetleyecek olur isek Trump Putin'i eleştirir gibi yapıyor. Ama Putin'i cezalandıran kişi olmak istemiyor. Bunu Avrupa yapacaksa yapsın. Ama Trump'a dokunmasınlar. Trump Zelenski'nin eleştirilerinden de bıkmış durumda. A B D Başkanı en son sosyal medya mesajında Ukrayna liderinin konuşma tarzıyla ülkesine hiçbir fayda sağlamadığını söyledi ve ekledi. Ağzından çıkan her şey sorun yaratıyor. Bundan hoşlanmıyorum ve artık Zelenski'nin durması daha iyi olur dedi Trump. Zelenski ise pazartesi günü Trump'a dönük eleştirilerini ikiye katladı. Zelenski sosyal medyada tam bir dokunulmazlık duygusu Rusya'nın bu tür saldırılar düzenlemesine izin veriyor dedi ve Amerika'nın saldırılara sessiz kalmasını kınadı. Zelenski, Rus saldırılarındaki artış Rusya'ya karşı yaptırımların artırılmasını gerektirir dedi.
Trump daha önce gazetecilere konuşurken yeni yaptırımlar düşünebileceklerini ima etmişti. Ama sonrasında çark etti. Rusya'ya yeni yaptırım düşünmediklerini söyledi. Amerika Rusya'ya yeni yaptırım yapar mı yapmaz mı? Çok yüksek bir ihtimal değil doğrusunu isterseniz. Başta söylediğimiz gibi Trump bu meseleyi Avrupa'nın Rusya ile çözmesini istiyor. Fakat Rusya böyle davranmaya devam eder ise Trump oyundan çekilebilir ve Avrupa'yı Rusya ile karşı karşıya bırakabilir. Evet, bugünlük bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Abone olmadıysanız abone olmayı ihmal etmeyin. Konuyla ilgili veya başka konularda fikirlerinizi videonun altına bırakırsanız yine sevinirim. Ben o mesajları okuyorum. Bayağı bir şey de öğreniyorum. Çok ilginç bilgiler var. Çünkü izleyicilerimiz, abonelerimiz Amerika'dan, Brezilya'dan, Japonya'dan, Asya'sından Amerika'sına, Afrika'sına kadar dünyanın dört bir köşesinden izleyicilerimiz var. Ve onların paylaştıkları içerisinde bizlerin düşünemediği veyahut da o ülkelerde yaşandığı için hiç bilmediğimiz çok enteresan tecrübeler var. Bunları paylaşırsanız çok geniş bir arşiv oluşuyor. Herkes bundan istifade ediyor. Tekrar teşekkür ediyorum. Sonraki yayında görüşmek dileğiyle kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.